Sevgili arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda bir on birinci sınıf konusu olan mülakat, e, görüşme e, türünden bahsedeceğiz. Peki mülakat nedir? Kendi uzmanlık alanlarında tanınmış kişilerle yaşamları, çalışmaları, yapıtları ya da herhangi bir konuda sorulu cevaplı olarak karşılıklı konuşmaların yazıya geçirilmesiyle oluşturulan yazı türüne biz mülakat, görüşme diyoruz sevgili arkadaşlar. Karşılıklı konuşma. Alanında tanınmış kişilerle yapıyoruz ve öğretici özellikler taşıyor. Örneğin bir edebiyatçıyla sevgili arkadaşlar, işte e, divan edebiyatı mı tercih edilmeli, halk edebiyatı mı tercih edilmeli gibi, ya da bunu bir sanatçıyla yapabilirsiniz, bir sporcuyla, bir siyasetçiyle yapabilirsiniz. Kişinin alanında uzman olması lazım sevgili arkadaşlar. Röportajdan temel olarak farkı budur. Söyleşmeye bağlı anlatım biçimi çerçevesinde oluşturulur sevgili arkadaşlar. Bunu yazıya geçirildiğiniz, geçirdiğinizde de yazılı anlatım olarak değerlendirilir. E, alınan cevaplar aynen ve yorumlanmadan yayımlanmalıdır. E, ses kaydı yaparak ya da e, konuşan kişinin söylediklerini aynı anda kaleme alarak bunu sağlayabilirsiniz. Herhangi bir yorum katmıyoruz ve tarafsız davranıyoruz. Görüşülen kişinin adı, ne iş yaptığı, kendisiyle niçin konuşulduğu, buluşma yeri, sorular ve cevaplar açık bir şekilde yazınızda belirtmeniz gereken unsurlar. Kurallarını büyük ölçüde kendisiyle konuşulan kişinin mizacı ve kültürü belirliyor sevgili arkadaşlar. Peki edebiyatımızda önemli mülakat türündeki eserler neler diyecek olursak, Ruşen Eşref Ünaydın diyorlar ki, Fikret Otyam Habudiyar, Abdi İpekçi liderler diyor ki ve Mustafa Baydar edebiyatçılarımız ne diyorlar sevgili arkadaşlar. Bir başka videoda görüşürüz.